Merhaba moruklar. Günaydın. Saat 8.30 galiba. Bugün kahvaltım bu. Çoğunu yedim ben. Baksana da etrafa ya. Mükemmel bir yer. Böyle bir yerde uyanmanın verdiği his muhteşem ya. Vallahi çok güzel. Çok güzel. Burası benim dün gece kaldığım yer. Ay, cami, mescit. Telefonumu alayım. Birkaç fotoğraf falan çekelim. Bir çıkayım. Bakak gezek etrafı. Nedir ne değildir. Nedir ne değildir ne lan? <laughs> Hava çok rüzgarlı. Belli oluyordur zaten. Bir dakika. Özgürlük. Birkaç kişi haricinde kimse yok. Sabah kalkıyorum, okul yok. İş yok. Trafik sıkıntısı yok. Hiçbir şey yok. Rahatlık, sadece rahatlık var. Delmece Yaylası. Ya cidden çok güzel bir yer ya. Vallahi çok güzel bir yer ya. Allah. Özgürlüğe koşmak gibi. Köy yürüyorum yürüyorum. Tabiat parkı var ileride, o tarafa doğru gidiyorum. Kimse yok burada. Hayvanlar var sadece. Burada kamp yapanlar var lan. 3 tane çadır var.
Az önce yemek yedik. Saat 10.30 gibi, şu an saat 1'e doğru geldi. Hasan amca sağ olsun bana kahvaltı ısmarladı. Ailesiyle birlikte oturduk, yemek yedik. Şimdi çantayı falan alayım. İçeriden eşyalar toparlayayım, yola çıkacağım. Selimiye köyüne doğru bir yürüyüş rotası var. Oradan yürüyüp buradan oraya kadar yürüyeceğim. Ondan sonra Gemlik'e, Gemlik'ten sonra artık ne yapacağıma karar veririm. İnanın ben de bilmiyorum ne olacağını. Hani nasıl bir rota çizsem, çünkü spontane geziyorum. Yani bu zamana kadar rota oluşturmadım. Yani gideceğim yerler vardı sadece. İlk önce bir Gemlik'e ulaşayım. Gemlik'te bir düzgün kafayla düşüneceğim ya da yolda giderken düşünürüm. İnternet şebeke yok burada. Şebeke çeksin ilk önce bir. Ondan sonra bir halledeceğim. Delmece Yaylası çok güzel. Yani buraya gelecekseniz eğer kesinlikle gelin. Hasan amcanın ekmeğini yemeden dönmeyin. Bak direkt karşı küçük ev var. O ekmek satıyor. Taş fırın taze köy ekmeği. Kesinlikle gelin buraya. Benden tavsiye, önerilir. Selimiye'ye doğru yola çıktım kankam. Oraya doğru bir yürüyüş rotası var. Ondan sonrasına bakacağız. Zorlu bir yolculuk olacak. Buraya geldim. Burası da Tabiat Parkı. Delmece Tabiat Parkı. Şu an hala şebeke çekmiyor. Selimiye'ye vardıktan sonra muhtemelen ya da varıncaya kadar şebeke yok. İnternetsiz, şebekesiz bir gün geçirdim. Havada püfür püfür, efil efil esiyor yemin ederim. 10 numara ya, çok güzel. Hep bir yaylaya çıkmak istemişimdir anasını satayım. Küçüklükten beri hep böyle şey var içimde. Hep bir yayla göreyim, yayla havası. Şimdi nasip oldu. Bunu da yaptım. Bakalım sırada neler var. Nerelere daha gideceğiz, nerelerde daha gezeceğiz. Hep birlikte daha iyi. Daima daha iyi. Bu gördüğünüz arabayla buraya kadar geldim. Şu an Selimiye'nin merkezindeyim. Galiba büyük ihtimalle, çünkü Selimiye tabelasını gördüm. Bir de burada şebeke de çekiyor. Çok şükür şebeke var. Şimdi başlayacağım Instagram'dan bir şeyler paylaşmaya. Hikayeleri yollayacağım Instagram'a direkt. Çok güzel bir gündü ya valla. Dün, bugün çok güzel. Delmece muhteşem bir yer. Şurada çok güzel. Buradan sonrası zaten çok kolay.
Aşağıdan Narlı tarafı var. Narlı'ya gittikten sonra büyük ana yol geliyor. O ana yolda her türlü araba geçiyordur. Otostopum daha da kolaylaşacak. Güne güzel başlamak, günü de güzel bitirmek muhteşem olacak. Delmece'den Selimiye'ye kadar bir otostopla, Selimiye'den de Orhan Gazi'ye kadar bir otostopla, toplamda Orhan Gazi'ye iki otostopla geldim. Şimdi buradan şeye gidiyorum, İznik'e. Yavaş yavaş böyle işte Karadeniz tarafı başlıyor. Karadeniz turu ufaktan başlıyor. Otostopla gideceğim. Buraya beni çok da zorlanmadım bu arada Delmece'den Orhan Gazi'ye gelirken. Çok basitti, kolaydı. Sadece Delmece'ye gitmek zordu. Onu da hallettim. Her türlü şey halledilir. İtinayla başarılır. Hayat güzel devam ediyor. Bir araba gelsin, buradan da otostopla gideyim. Vallahi durdu gibi. Bakın durmadı. Ha, dönecek. Bu yol dümdüz böyle İznik'e gidiyor. Hiç sapmadan. Bu arada sizin Delmece Yaylası hakkındaki yorumunuzu bir yorumlarda belirtsenize kanka. Nasıl buldunuz? Gitmek ister misiniz? Oralarda başka neyi merak ettiniz? Onları bir belirtin. Beraber bu konuyu konuşalım. Bu arada videoyu şu ana kadar izlediysen beğenmeyi unutma lütfen. Bir de abone olursan çok mutlu olurum. Kamerayı görünce durmuyorlar mı bunlar, anlamadım ki. Ne yapayım kardeşim, alıp cebime mi sokayım kamerayı ya? Bir de bir şey söyleyeceğim. Benim toplamda 81 gündür yoldayım galiba. Bu 81 günde Ege, Marmara, Akdeniz bitti. İç Anadolu'dan da birkaç tane şehir gezdim. 2 tane toplamda. Şimdi benim 20 Eylül'e kadar Türkiye turunu bitirmem gerekiyor. Çünkü dünya turu için. Kasım'ın 20'si ya da Aralık'ın 10'u gibi dünya turu planım var, hedefim var. Onun için Türkiye turunun bitmesi lazım. Bu 60 gün ya da 70 gün içerisinde nasıl bitecek? Çok merak ediyorum. Çünkü gitmediğim daha bir sürü yer var, emin ol. Abilerim çalışıyorlar ya. Emekçi adamlar. Ya kimse durmuyor kardeşim ya. Bana bir ışık gösterin. İnsanlığın ölmediğine dair bir ışık kardeşim. Şu anda Askanya'ya geldim. Beni buraya Erdi abi getirdi. Erdi abi de kim derseniz eğer, Mudanya Trilye'ye gittiğimde, otostop çektiğimde o beni Mudanya'ya götürmüştü. Sonra buraya getirdi. Çok kral bir adam var ya. Çok kral, çok yardımsever bir insan. Ona teşekkürlerimi sunuyorum. Askanya'yı biraz turladım, tamam mı? Buradan çıkıyorum. İznik'e, going to İznik. İznik'e gideceğim. Belki orada yüzerim, belki yüzmem, emin değilim. Ama gideriz, gideriz, gezeriz, bakarız.
Elbeyli'ye kadar otostopla geldim. Elbeyli'den sonra İznik merkeze otobüsle gidiyorum. İznik'e geldim. Toplamda yaklaşık 10 dakikadır burada oturuyorum. Çok rüzgarlı. İnsanlar bak orada ileride yüzüyorlar. Buranın sahili çok kötü. Ne lan bu sahil böyle pis. İznik'e geldim. İznik'ten geri ayrılıyorum anasını satayım. İznik'e puanım 0 amına. 0. Çok şey var ya. Türbe olsun, hamam tarzı böyle eski. Çok eski, muhafazakar bir ilçeye benziyor. Köy mü, kasaba mı artık neyse. Yani güzel bir yanı yok, ben anlamadım. O sahil haricinde güzel bir yanı yok. Kütahya bile buradan daha iyi anasını satayım ya. Şimdi o ana yola doğru çıkıyorum. Şu anda Karasu yolundayım. Karasu'ya 44 kilometre yolum kaldı. Sakarya'ya geldim moruk. Şu an saat gece 12.30. Gece otostopu, sabah otostopu, öğlen otostopu fark etmez. Benim için otostop otostop. Videoyu beğendiysen like atmayı, diğer videolardan haberdar olmak için de bana abone olmayı unutma kankam. Diğer videoya kadar kendine iyi bak. Görüşürüz. Sağlıcakla kal. Bay bay.